Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun hocam.
Şimdi yani bu maçta ben değerlendirmeyi bile yapmak istemiyorum. Yani şöyle istemiyorum. Ya ben futbol hayatımda ilk defa başıma geliyor bu kadar yani. Bize göre Alanya takımı bizi yendiğini kabullenemiyorum. Şöyle kabullenemiyorum. Ya bu kadar pas hatası yapılmaz yani bireysel hata yapılmaz yani baktığınız zaman inanılmaz şekilde bireysel hatalar yaptık ve onların hepsi de bize gol oldu. İkinci yarıya çok iyi başladık. Gayet iyi başladık. Yani her şeyden önce teşekkür ederim yani beni bir ödüle layık gördükleri için. Yani biz de tabii ki futbol hayatıma başladığımdan itibaren de ben de hiçbir zaman böyle şeylere girmeden, böyle diyaloglara girmeden işime baktım. Tabii ki bu da bize ödül getirdiği için de çok mutluyum.